Ne? What the fuck? Abi bu nasıl olabilir? Bu arada şu an telefon powerbank'e takılı. Siz arın bundan. Ya hayır reklamına bana ne ya ondan. Oy, görev yapıyordum. Tamam, sonra güç ligi maçı gireyim dedim. Kaybettik. Bu büyük kutuları açayım dedim. Bir şey çıkmayacak dedim. Tara çıktı. <laughs> Şu an Samet'e de ses kaydı atmıştım. Ne oldu dedi. <laughs> Bu videoyu birazdan atacağım. YouTube'a da atacağım bu videoyu. İnşallah montajda Hüseyin Mert alır. Ama Hüseyin Mert'e doğru yazıyorum. Etiketlemiyor. Mavi yazı çıkmıyor ve abi nasıl Tara çıktı? Ben bir screenshot alayım. Tamam, screenshot çektik. Abi Taran Tara. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne düşünüyorsun Tara hakkında? Bir tane daha biri ikinci kutudan çıktı. Tar Tara nerede? Aha burada. What? <laughs> Tara çıktı yani. Yok yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Profili evet, ben Tara'yı sevmiyorum. Tara yapmayacağım profili. Yes, sevmiyorum. <laughs> Ne oldu? Dur biraz daha söyleyeceğim ya. Bu videoyu atacağım, bu görsün. Abi Tara çıktı. Hüseyin Mert al bizi. Videodan bu kadardı. Hoşçakalın. Kendi hesabıma Tara çıkarttı. Sonunda bir karakter çıktı işte bu. Ve abi kaç karakterim oldu? yirmi sekiz. Evet, video bu kadar da hoşçakalın. Bugün üç video attım yani. Eğer Tara çıkmasaydı iki video atacaktım.